Bana hız ver.
Bazılarımız Oo.
Ay.
Oo!
Life.
Gülüm bir
<laughs>
Al
Post
vesikalık aldım ya.
olsun.
Hayır yani bir de post.
Öldü bu sefer.
Aldı mı? Aynen.
Oh be. Aa.
Nereye gitti o?
Sıçradı buraya.
Bir dakika.
Bir de şurada.
Ay, adam yok oldu.
Oha.
Arkadaşlar ben pby Kaptan. Bugün sizlerle yepyeni bir şey daha yapmaya karar verdim. Bugün e, beş ve bir kaçmacalar oynayacağız. E, adını daha bulamadım. İnşallah başlıkta bir ad bulmuşumdur. Bulmuşsam da güzel olur. Bulamazsam da yorumlarda belirtirseniz iyi bir başlık koyabiliriz. Evet, bugün e, kızlar peşimde koşuyor lanet olsun.
Kızlar peşimde koşuyor. Bak.
<laughs> E, bugün e, beşi beni kovalamaya
<laughs>
Ay ben ne yapıyorum?
çalışacak e, ve sadece normal vuruşla kesebilecek. Yine klasik karşı kırmızı orman ve benim mavi ormanım olacak. Ben kaçacağım, onlar beni normal vuruşla kesmeye çalışacak. Şimdi girin içeri.
Tam tersi olmuyor mu? Bizim mavi, senin kırmızı.
Ya hadi git git hadi git. Hayır. Ha öyle miymiş, tamam pardon.
Öyle.
Artık gider misiniz yanımdan mutantlar?
Hayır.
Şuraya girin de nereye kaçtığımı görmeyin bari. Gir şuraya gir. Sapıklar galiba ya.
<laughs>
<laughs> Ya gir içeri gir.
Yazık.
Ya beni boka çevirip durmayın artık, yeter. <laughs> Neyse ben kaçmaya başlayayım artık. Run. Koşalım. Koşalım koşalım kaçalım.
Dağılın kızlar. Arkaya ben bakarım.
Ward, ward koymazsanız sevinirim bu arada ya.
Tamam hadi bak.
beş kişisiniz zaten.
Ben ikisini şuraya <laughs> koydum zaten.
Sen bizi öldürebiliyor muydun bu arada?
Hayır ben kaçacağım sadece. Sadece Q atacağım zaten. Başka bir skillim yok yani.
Şuralara gidebiliyor mu?
Ya yine
Hayır.
Hayır.
aynı şey saklambaçtaki gibi ya. Sadece o, aynı yerlere gideceğim.
Ha, diğer tarafa
Şuraya baktın mı Nisa?
Yok yok geçmeyeceğim, sadece bu orman.
geçmiyorsun yani.
Bakayım bir istiyorsan.
Şuraya da bir tane koyalım. Aa, yakalandım yakalandım.
Ha!
Lanet olası federaller.
Nerede nerede nereye kaçtı görmedim.
Yakalayayım ben onu, geliyorum.
Burada değilim, burada değilim.
Sen sıçra mı attın?
<laughs> Burada değilim ben. Flash'ım gitti yalnız ya.
Ben de aslında burada değilim.
Ya bu ne yapıyor burada?
Ben de aslında burada değilim.
<laughs>
Tamam ikisini tuttum.
Tamam.
Baitledik. Baitledim, yemediler.
<laughs>
Baitledim, yemediler. Ya beni bırakır mısınız?
Hayır.
O zaman ben kendimi dondurayım. Galiba öldüm ya şu an.
Öldü. Biraz öldü galiba.
Fa- fazla uzun sürmedi <laughs> galiba ya.
Ha, kesin. Ya bence şuralara da
Her yere kullan ya.
Çok uzun sürdü bu oyun modu ya.
gitsin.
Her yere kullan.
Ya ama siz çok ward kullanıyorsunuz. Her yeri kullanacağım hadi tamam.
Tamam, ward
Her.
Her yeri kullansın.
atmayalım.
Her yeri kullanayım bir de bir de öyle deneyelim.
Aynen.
Bayağı uzun sürdü bu arada ya.
Bütün haritayı kullan valla.
Aynen. Daha iyi oluyor. Daha eğlenceli oluyor.
Tamam başladı hadi. Gel. Bezdeyim şu an. <laughs> Ki o zaman ben kendi şöyle yapalım.
Her yer derken
Attığım iteme baksanıza.
Ee,
<laughs> Nasıl benim için?
<laughs> Keşif taşı çıktı.
ne? Oha.
<laughs> Ben de öyle.
İyi ki ward atmayın dedim ya. Neyse bak şöyle yapalım. Lane'lere gitmeyeceğim.
Hepiniz keşif taşı çıkın.
Ee, sadece ormanlarda dolaşacağım. Lane'lerden de sadece diğer ormana geçerken kullanırım.
Ama mi, e, midden or geçeceksin ha başka yere.
E aynen, sadece midden geçeyim.
Kızlar o zaman dağılım yapalım. İki yukarı üç aşağı falan.
üç yukarı beş yukarı.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Tamam şu bölge benim. Aynaya vuruyor.
Ben burada olacağım.
Tamam ben ben şu taraflarda olurum.
Peşimi bırak.
Şuralarda.
Ben ben
Aa, <laughs> yakalandım.
<laughs> Biriniz de biriniz de Blue'nun oraya geçsin.
Ben şuraya gidiyorum o zaman. Şura benim.
Biriniz de Blue'nun oraya.
Dur daha saklanacak ama daha saklanmadı.
Sakla devam edebilirsiniz şimdi.
Ha buldum.
Ya ya Zeynep e basmaz mısın artık?
Dur gelsin mi?
Hadi kul gelin gelin gelin, niye gelmiyorsunuz?
Gel çocuk yapacağım seni gel.
Gelsenize.
Ya yapma şunu.
Tamam şuradan kaç.
Ben can basarım.
Geleyim mi?
Bak bak bak.
Hadi gel giriyorum.
Şimdi
Kule altı.
Oha kule al.
Ya
yapmayın. Tam şeye gitmeyeceğiz mi? Baronun oraya gitmeyeceğiz mi?
Barona
Ya sen beni nereden gördün mutant ya, git şuradan. Ya ben bu tarafa çak.
Barona gelin. Barona gelin.
Ya geliyorlar, Allah
Barona gelin.
Tamam biz barona gidelim o saklansın gelin hadi.
kahretmesin. Hayır hayır devam edin, tamam oldu, boşver. Girmenize gerek yok, tamam. Devam edin.
O keser o montaj.
Herkes oraya gidiyor bak.
Aynen dağılımları düş.
Bak olmadı ama bir barona gitseydik.
Tamam ben şey yaparım, o tarafa bakarım.
Yok yok siz devam edin, ben yolumu buldum.
Kimse bu tarafta değil.
Tamam ben o tarafa bakarım.
Beni bu beni bulamazlar şu an ya.
Bir ejder iç, içine bakabilir mi? Bir de şu çalıya baksın. Totem atmayın ama.
<laughs>
<laughs> Sonra sana şey veriyor. <laughs> Taktik.
Ha yakalandık, gene yakalandık ya. Dur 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 dur, gelme gelme gelme. İnşallah ölür kuleye. <laughs> Öldü. <laughs>
yetişemedim.
Item alıp geliyorum.
Altı kalmak var mı?
Ya beni bir bırakır mısınız? Sapık mısınız? Nesin? Anlamadım.
Bak seni arkadan alırım çocuk.
Ya bırak beni.
Basamıyorum.
Ya ben nereye kaçacağım? Olur. Bırak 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 bırak. Bırak beni. Beni bırak.
Kız bas kız.
Orada totem var.
Ya burada totemi niye koyuyorsunuz buraya totem? Ya buraya niye totem koyar ki insan?
Ben koydum.
Yine ben keseceğim.
Ya hayır ya.
Ben koydum ben.
Ağlarım ya. <laughs> Yeter ya. üç dakika kaçabilmişim en fazla.
<laughs> Yine
Hadi devam.
Neyse olacak olacak.
mi?
Olacak olacak. Dur daha. Bir tur daha, bir tur daha.
Hadi yine hadi.
Bir hakkım daha var.
<laughs>
Beni bir salın.
Ama bu sefer bak baron önünde duracağız, tamam mı?
Harbiden gidin baronun orada. Ben size başladım. Tamam hadi başlayın.
İyi, hadi gel.
Ward atmayın.
Baron da
Gözünüzü seveyim, ward atmayın ya.
<laughs> altı fazla.
Tamam hadi ward olmasın.
Lütfen ward atmayın artık ya.
Tam şuraya saklandım.
yetmiş yedi kişisiniz zaten.
Her yer wardlı ki.
Şu an beni görüyorsunuz mu?
Şuraları.
Başlıyoruz. Hayır.
Hayır tabii ki de görmüyorum.
Şimdi beş kişi üstüme çullanırsa hiç
Görkem gül.
Aa, aşağı
Sen
şaşırmayacağım ya.
biri
saklandın mı?
Evet.
Tamam ward atmayın.
Tamam, ben alt ormana gidiyorum. Gerçi burası ne oldu vardı.
<laughs> Buldum buldum buldum.
Ya burada değilim ben ya. Ya git ya.
Ya.
Ya gene yakalandım ya.
Biraz ölüyor musun sanki?
Sen ne yap biliyor musun? Sen bizi yakalasan daha iyi olmaz mı? Beş kişi kata falan alacaksın.
Hayır. Bırak beni.
Şeydeyse.
Bırakın beni.
Ya o oraya nasıl gidiyor?
Vur.
Hayaletleri de bastılar.
Hayır.
Neyse ki baba pro.
Sıçrama.
Koş kız.
Başka.
Neredesin Yüce Kaptan? <laughs> Adam yok.
Ya nereye?
Nereye gitti lan?
Adam yok oldu.
<laughs> Adam yok.
Ben düşünebiliyorum.
Bence şurada.
Bence ben orada değilim ya.
Aynen, kimse oraya bakmadı.
Aynen.
Nereye bakmadı ya?
Oraya.
Aa bak buradaydı ha.
Ya yakalandım gene. Ya yeter, gidin artık. Beni bırak. Ya sapıklara bak nasıl kovalıyorlar. Al. Zeynep gider misin? Teşekkürler ya. Ghostbusters. Ghostbusters.
Oha, sıçrı falan attılar.
Oraya yok yalnız.
Orası yok.
Ya nereye yok, her yer var bana ya.
Hiç dedik sadece. Kafana sıçrarım.
Ya. Bırak beni. Allah'ın cezaları. Of güzel ultiydi ya.
Kırıldım.
Ya güzel oldu.
Kırıldım. Bak seni teklerim.
<laughs> Bak seni teklerim.
Tertemiz beyit ya.
Sana teklerim.
<laughs> Tertemiz.
Ya.
Sana teklerim.
Pislik misin?
Tertemiz beyitledim yalnız ya.
<laughs>
Ya. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir şey konuş bir şey, bir şey konuşabilir miyiz?
Bana doğru kaç. Bana doğru kaç.
Bir dakika. Bir dakika, bir şey konuşabilir miyiz? Bir dakika. Ya hayır, hayır mutantla mısın?
Konuşabilir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şimdi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Beni kesmeyeceksiniz. <laughs>
E kesmeyeceğiz
Sıçrı bile at.
Ya bir tur daha, bir tur daha, tamam.
sonra.
Ben bu sefer iyiyim. <laughs>
Tamam. Bu sefer iyi misin? Tamam. Totemleri satayım o zaman ben.
Ölmekten ölmekten ciğerim soldu ya.
<laughs> Geçip kaç.
Ben totemleri satıyorum hemen.
Bu arada sadece normal vuruş kullanın bir de bu sefer ya. Bir de öyle deneyelim.
Zaten normal vuruş değil miydi?
Yok ben arada Q kaçırdım.
Sona falan Q attı.
<laughs> Ben arada Q kaçırdım.
Sona'nın Q'ları,
Kaçırdım diyor bir de ya.
Şey W attı.
Nami'nin E'leri filan hani slow atıyor ya bunlar. Üzüyor biraz.
O E bana hız veriyor.
Ben sadece
Bak şu hızları sadece kendinize bakın.
Hız veriyor diye ben bana slow atıyor ya.
Bu arada slow atmıyor ya.
Atıyor atıyor.
Yani atıyor da yüzde bir
Normal vuruş.
Bana baksanıza kızlar.
atıyor şu anda.
Yok, normal vuruşunda slow atıyor işte.
Baronun önüne durun.
Çarptım.
<laughs> Ne fenayız ya.
Ha, çarptım.
Neyse hadi. Baron bekleyeceğiz mi?
Dur bir dakika.
Hasta olmuşsun etrafta kabarcık.
Ya bu ne mor atmış buraya ya. Neyse tamam hadi kaçıyorum ben, başlayın. Hadi.
Dağılımı düzgün yapalım.
Tamam peşimi bırakın artık ya.
Ee,
<laughs> Gidin ya.
ya.
Sana koyayım ben.
Ha gördüm ben.
Ya mor atmışlar Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Ben attım.
<laughs> Ben attım.
Oğlum totemini kesmeyin.
Seviniyor ben attım onu diye.
Bu arada tertemiz yediniz yine beyt ya, kolay gelsin. Görüşürüz yani.
Aa.
Aa, ta- Benim takım mı yok etti?
Ben ne yaptım?
Helal olsun lan. Bu arada tertemiz yok edişler serisine devam ediyoruz ya. Bak bak vardı mı kesiyor ha.
Vardığını kesmeyin ya.
Zaten bir tane ward atabiliyorum. Onu da kesiyorlar.
O da doğru.
<laughs>
Hayır, hayır, çık çık.
Ha,
Ay özür dilerim. Ha atmadım tamam.
Al onu.
Al be.
Tekrar sıkıştırdık.
Beni alma alma alma. Alma beni alma. Şöyle yan yana durun da gülümseyeyim. Biraz çektim de sizi. Vesikalık. Ya mutant Nidale git.
Ya bana ne? Bana ne? Aa pardon. <laughs> Nice.
<laughs> Yine beyit ya.
Nice.
Fazla mı yiyeyim bilmiyorum ya.
Ama ama bende de Nidale var.
Senin canın niye azaldı?
Düz vuruş olmuyor ki ya.
Ya Sofya. Nasıl olmuyor ya?
Hayır.
Öldüm zaten, şuna bak. Aa bunun niye canı az? Ben bunu keserim. Oha dog.
ay o sana sıçradı.
Atma yetenek atma.
Ya. Aa, kuleden yedim. Ya yetmiş yedi kişi gelmeyin bak. Ya kendi Hayır, kendi kuleme kaçacağım.
Hayır. Yettim. Yettim.
Vurma.
Tanklarım gel.
Ay.
Kule bende, hadi vurun.
Kanka tankla.
Kaçtım kaçtım kaçtım, şu an kaçtım.
Allah sizi ya.
Baba nasıl geliyorlar? Allah'ım ya Rabbim.
O
Öldü,
Hayır can
Mert.
öldü, öldü.
basamam.
Öldü.
Allah sizi kahretmesin ya.
Neredesin sen?
Neyse ilk defa Beyze, bu sefer Beyze
Burada pusalım.
Beyze girdi.
kadar koştum ya.
Oha Nida'ya bak.
Burada pusalım.
Beyze koştum ya bu sefer.
<laughs>
Dayanamadım artık yani. Bir tane de keş, keşif taşını da çekeyim de.
Nida ben de geliyorum oraya. Bekle orada. Orada dur.
Burada pusalım.
Orada dur bak ben de geliyorum. Tam diğer tarafa giriyorum ben de.
Nereye gel?
Ha- hangi ormana girsem acaba ya?
Giremezsin.
Neredesin?
Nisa sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Ne vuruyorsun ya?
Ya ne yapıyorsunuz? Mutant mısınız siz?
<laughs>
Ya bir durun da bari oyuna başladım.
Hadi. Ay ben öleceğim alacağım ben.
Ölecekler şimdi.
Ee ben nasıl çıkacağım buradan?
Her yer yok muydu?
<laughs>
Nasıl çıkacağım?
Oğlum.
Lol. Free kill.
Geliyor.
Çıkma oradan. Çıkma.
Ya sen benim... Ya bırak artık peşimi.
Çıkma tekrar.
Bırak beni.
Çıkma.
Ya beni bir sal da bu ormana gideyim bari.
<laughs>
Ya manyak mıdır nedir?
Uç Nida uç.
<laughs>
Hayır.
Ya manyaklara bak nerelerde geziyorlar ya. Ya bir insan sapık olur da bu kadar olmaz ya.
Sea.
Aa oha. Bu da altı olmuş, tipe bak. Ya beni bırakır mısınız?
Ve ben hayır, hayır, hayır.
Kız ölecek.
Lol.
Ya sen nasıl benden kaçıp gittin?
<laughs>
Ya bak.
Ya çıkama kulenin altında.
Çık tamam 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 çıkıyorum.
Bir dakika.
Hepsi o tarafa gidiyor ya, psikopatlara bak.
Dur şunları içeri götüreyim de.
Ya burada mor vardı değil mi ya? Of.
Onu kesse. Dur biz burada durursan onu kes sen onu kes hadi.
Ya ben gene yakalandım ya.
Uç Zeyno. Uç.
Gidiyorum.
Nerede bu?
Burada.
Hayır orada değilim. Orada değilim, o ben değilim.
Kuleleri öldüreceksin. Neden öyle gittin ki? Gerçi nereye gideceksin?
Nereye kaçacağım başka? Ç- peşimde yedi yüz tane mutant var.
Uç. Nerede o? Kesin buraya.
Aa, alta gidiyorlar.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Büyük ihtimal bizim o tarafa gidecek.
Ya yine mora yakalandım ya.
Oha nasıl o kadar kaçıp?
Oğlum moru bir kessene ya.
Nisa'ya bakın Allah aşkına.
Ne var? Ben
Tansiyon durdu.
Oraya niye girdin sen?
Hayır, bilmiyorum.
Ya her yine mor.
ben kendimce eğleniyorum.
Nerede bu?
Dur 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 dur.
Aslında buradan spikerlik yapmak güzel olur.
Aa, burada.
Sen ne yapıyorsun orada ya?
<laughs> Seni takip ediyorum.
Ya! Yine yakalandım.
Öldükten sonra bir daha
Allahu Ekber. Buradan geçebilir miyim ben ya? Geçerim ya, niye geçemişim?
Ya,
nereden baksan güzel geçti yani.
Ne haber?
Ya Sofya. Ya. Oha, arkada onu tuttum.
Hayır, istemiyorum.
Oh,
Flash'ım var.
Bak e, bütün hızları şeye verin.
Al onu.
Ya ondan sonrası.
Şeye, Dilara'ya. Aynen aynen. Hem kendi hızı da var.
Al. Al hız. Al hız size.
Ver ver Dilara'ya hız ver. Yok Sona'ya ver, en önde o.
Yeter artık mutant.
Bu yana kaçtı ki. Kız sen orada ne yapıyorsun?
kendimce eğleniyorum. Aa, base atalım.
Sen base mi atıyorsun?
Gel buraya.
Hilekar seni.
Ya mutant mısınız? Gene sıkıştırdılar ya. Öldü bu arada bu ya.
Arkaya mı geleceksin sen?
evet, beyaz atmam gerek.
<laughs> Ya bırak.
Sen arkaya gel.
Sofya sapık mısın nesin? Bırak, base'ime kaçmak istiyorum ya. Ya git. Al sen de öyle. Penta atarım.
Hayır.
Vallahi bak penta atarım.
Milyonlar, milyonlar.
<laughs> Quadra.
<laughs>
Ya Allah'ım ya. Ye.
Penta sanırım.
Allah'ım çok güldük ya. Bugün de güldük.
Daha öldüremediniz bu arada ya. Baya kötüsünüz galiba.
<laughs> Diye o büyük kaçıyor.
Öldüremedik cidden ya.
Tamam hadi bu sefer ormandan çıkmıyorum. Hadi öldürün de bitirelim videoyu ya. Ah iyi güldüm ama güzel.
Beyz atıyordun gizli gizli.
Ya bez atmıyordum ben orada.
Aynen.
Sadece bir şey deniyordum.
Tabii tabii. Hı hı.
Gördüm.
Şey, bottakini de kessene.
Alın onu.
Bir dakika. Ellemeyin de bottakini de kessin.
Hepiniz. Sen bottakini de kes.
Ya şey yapsanıza, mor alın birer tane kendi base'inize bırakın. Veya varsa böyle kulenin altına falan bırakın da.
Dur ben barona bırakıyorum hadi. Benimki de o sanırım ya.
Ya Zeynep sen beni ne yapıyorsun? Ghostluyor mu? Ne yapıyorsun? Can al, al işte.
Selam.
Neyse ben kaçar ya. Ghost'um var.
Biraz ben de oyuna dahil olmak istiyorum. Geleyim mi?
Baba ben de dökeceğim.
Geleyim mi?
Oha sen ne yapıyorsun lan? Manyağa bak nasıl koşuyor.
Ne haber?
Ya!
<laughs>
Ya her yerden insan çıkıyor, bu ne?
Bana hız ver.
Bazılarımız insan...
Ay.
Oh, nice.
Oo!
<laughs>
Gülümsü bir
Altın kızlar
Bir de poz verdik.
vesikalık aldım ya.
oldu.
Hayır yani bir de poz verdik.
Vesikalı.
Dilara'ya verin hızlı. Dilara'ya, Dilara'ya.
Adam orada bir.
Ya <laughs> ya biri düştü tuzağa, dur. Dur öldürme dur. Vurma vurma, sıkma sıkma.
Koş Dilara'ya verin bütün hızı.
Ay, mızrak niye atıyorsun ya?
Yeter ya.
Kule altı girin kule. Beş kişiyiz kule altı girin.
Bir şey diyeceğim, benim normal saldırımda Q'mda mızrak aynı şey değil mi?
Hayır değil.
Bana ne?
Ya flash atıyor. Bırak beni.
Ya sen nasıl yapmışsın ya?
Nerede?
Ya.
Girin girin girin.
Yine base'e kadar kaçacağım ya.
Ben
Nisa gider misin ya? Salla bir base'e gideyim ya.
Koşamazsın hayır. Neredesin ya?
Oh.
İnşallah.
Burada bekleyek onu hadi.
Nerede bekliyorsunuz sapıklara? Oha canlara bak.
Öyle. Çık çık milyonları alacağız.
Ben öldüm.
Baya güzel canlarınız varmış, kolay gelsin.
Lan ölüyorum.
Vurma.
Lan.
Vurma.
Kurtardım.
Ya kuleye öldüm ben, ne yaptım?
Lan.
Bu da böyle öldü. Nisa'yı da şöyle kessek.
Ya öldü mü? Pislik yapma ya.
<laughs> Yine kesemediniz bu arada ya. Ah. Ka- kaçıyorum galiba ya.
Minyonlar oyunu bitirecek botta.
Hecarim alacağım var ya.
<laughs>
Harbi ya.
Ya Zeynep sen beni elinle koymuş gibi niye buluyorsun her seferinde?
Çünkü geziyorsun ortalıkta. Ne yapayım?
Ya ward atıyor hala ya. Ya ward.
Ama bu beni demek istediğin için attım onu.
Vurun öldürün. Bir dakika takım şey diyeceğim.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Takımın bir kulesi yerle bir oldu derken kuleyi yıkanı ben göster ben olarak gösterdim.
Gel buraya artık ya.
Git git. Git.
Gitmiyorum.
İstemiyorum işte, gidin artık.
<laughs> Seni bırakmayız. Yiyecek hatta.
Hadi be, yemediler ya. O, o zaman ben giderim.
Ben tank çıkacağım, full kule tanklayacağım lan.
Orası yok orası.
Ölüyorum.
Ya ne orası diyor hala, Zeynep'e bak, orası diyor hala ya, yok olmuşum ben.
Ölüyorum.
Orası yok.
Al işte.
Bak sen hile yapıyorsun sonra
Ya bu ne? Aa canlara bak, ben bunları keserim ha.
Sana can basayım ben.
Ghost'um geldi, hadi görüşürüz. <laughs> Bu arada A P çıkmadım ha, ona dua edin. A P çıksam şu an yok olursunuz.
Koş koş.
Koşmayın artık ya, boş ver, koşup ne yapacağım?
Ya Sergen. Seni öldürürüm çünkü gerçekten.
Ya.
Ya, ya yakaladım yakaladım. Ya orada ne güzel beyitlemiştim ben sizi ya.
Öldü bu sefer.
Öldü mü? Aynen.
Oh be. Aa.
Nereye gitti o?
Sıçradı buraya.
Bir dakika.
Bir de şurada.
Ay, adam yok oldu.
Aha.
Hayır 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 hayır. Ya git.
Ben öldüm.
Aa!
Oh.
Ya mükemmel flash atmıştım gene ya.
Neden tak?
Harika flash atlayın.
Garen flash'ımı atmıştım, ne güzel ya.
Gelin. Hadi gelin şeyi dans ettirelim.
Oo. Neyse baya neyse baya eğlendik ya, çok eğlenceliydi.
Base'ine gideceğim ben.
<laughs> Abi neyse, bizden bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir.
Hadi baron.
Biz baya eğlendik.
Baron alalım hadi.
Ee, bu tarz video daha çok gelsin diyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olun.
Ya.
Hepinizi seviyorum.
Baron bizi alıyor.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. See you later.
Bye bye.
We did everything right. Now I'm on the outside.